Metabolik sendrom. Bilmiyorum daha önce duydunuz mu? Kanda bir takım parametrelerin dengede olması gerekiyor. Kan şekeri, kan kolesterolü ve kanın damara uyguladığı basınç, yani tansiyonun dengede olması gerekiyor. Kan şekeri 126'yı geçerse, tansiyon 14.9'u geçerse, kolesterol 200'ü aşarsa bu çok ciddi sağlık problemi demektir. Dünyada artık şeker hastalığı metabolik sendrom olarak anılıyor. Çünkü bu üç parametre çoğu zaman yüksek oluyor. Peki bu üçünün yaptığı en büyük tahribat hangi organa? Kesinlikle damarlara. Damarları felç ediyor. Damarları tıkıyor. Damar duvarını yırtıyor. Kılcal damarlar, göze giden damarlar, beyne giden damarlar, kalbi besleyen damarlar, böbreğe besleyen damarlar tahrip olduğunda neler oluyor? Böbrekte nefropati gelişiyor, insanlar diyalize mahkum kalıyor. Gözde retinopati gelişiyor, insanlar kör olabiliyor. Görme kaybı yaşayabiliyor. Kalbi besleyen damarlar, yani koroner damarlar tıkanırsa kalp krizi, yani miyokard enfarktüsü gelişebiliyor. Sinirlerde olursa bu nöropati oluyor. Vücudun her yerine zangır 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 titretebiliyor. Peki bununla ilgili kalıcı bir tedavi var mı? Kalıcı bir çözüm var mı? Bunlarla ilgili inanın yüzlerce bilimsel çalışma yaptım. Şeker hastalığını silebilecek bitkiler var. Çörek otu bunların başında geliyor. İyi araştırılırsa çörek otu şekeri siliyor ve tansiyon dengelenebiliyor. Bitkileri iyi seçeceksiniz. Bitkiler ilaç değil. Bunu hiç unutmayacaksınız. Doktorunuza düzenli kontrole gideceksiniz. Doktorun verdiği reçeteyi uygulayacaksınız. Ben bunlara karışmıyorum. Bakın bu program alternatif tıp programı değil. Bu program iyi yaşam programı. Doğada ne varsa burada biz onları sizle paylaşmaya çalışıyoruz. Doğada tansiyonla ilgili karabaş otu, oğul otu, öksü otu, kırmızı pancar bir sürü bitki var. Kolesterole faydalı olabilecek mürver çiçeğinden keten tohumuna kadar, biberiyeden karnıyarık otuna kadar bir sürü bitki var. Ama bunlar çocuk oyuncağı değil. Bu bitkiler nereden toplanacak? Bu bitkiler hangi mevsimde toplanacak? Bu bitkiler nasıl saklanacak? Bu bitkilerin dozu nedir? Ne kadar süre kullanılacak? Bunların hepsi bilimsel çalışma gerektirir, Ar-Ge gerektirir, ciddiyet gerektirir. Aman ha, şundan şunu duydum, bundan bunu duydum, falan şunu söyledi dedikoduyla, rivayetlerle hastalık tedavi edilmez. Gözünüzü seveyim. Burada biz yaptığımız programlarda hep bilimsel çalışmalara atıfta bulunarak program yapıyoruz. Bakın bunları bilen Mehmet Yılmaz Mızmızoğlu İstanbul Esenyurt'ta yaşıyordu. Bitkilere başvurdu. Ve neler söyledi biliyor musunuz? Ben dedi bitkilere 3 ay devam ettim. Şekerim dengelendi. Tansiyonum dengelendi. Uykusuzluğum geçti. Kolesterolüm normale geldi. Daha ne desin? Bir hasta bitki kullandıktan sonra daha ne desin? Tabii ki bu hastanın bütün kaydı, kuydu, telefonları, raporları, her şeyi bizde mevcut. Zaten böyle olmasa biz burada bu kadar rahat konuşamayız. İşte Mehmet Yılmaz Bey'in söyledikleri, izliyoruz.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Siz tanıyabilir miyiz?
Sağ olasın. Ben ismim Mehmet Yılmaz Mizmizlioğlu. İstanbul Esenyurt'tan geliyorum.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Vallahi az çok yürürken rahatsızlıklarım vardı. Yani rahatsız olmaya lüzum yok. Bunları öğrendiğim için, yani bildiğim için. Ömer Bey de benim hemşerim, o Adanalı, ben Antepliyim. Ona inanarak, güvenerek geldim.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Şeker vardı, kolesterol vardı. Ara sıra tansiyonum yükseliydi. Başka da bir şey. Kalpten bazen yürürken sıkışma oluyordu.
Ne gibi şikayetleriniz oluyordu?
Ya işte yürürken yürümeme falan şey oluyordu yani. Uzun yola geçsem mesela gidişim oluyor, dönüşüm olmuyordu mesela. Bundan dolayı
Şeker hastalığı nasıl etkiliyor sizi?
şeker hastalığı uykusuzluk veriydi. Dilim damağım kuruydu, ağzım kuruydu mesela. Sık sık idrara çıkıyordu. Vallahi çok şükür yani şey yok.
Kolesterol nasıl etkiliyordu?
Kolesterol da çok yüksek çıktıydı bir ara. Artık stresten mi oldu, neden olduysa.
Buraya geldikten sonra düzeldim yani Allah'a çok şükür.
Tansiyonunuz kaçlara kadar çıkıyordu?
Tansiyonum 18-19 oluyordu mesela. Şimdi de 13'e 8, 12'ye 9 böyle yani böyle çıkıyor.
Bitkileri ne kadardır kullanıyorsunuz?
Aşağı yukarı 3 ay oldu. 3 ay oldu.
Ne gibi faydalar gördünüz?
Vallahi faydasını saymakla bitmez ki. Hangi faydasını sayayım? Dünya kadar faydası var. Her şeye faydası var. İnanarak kullanırsa, her şeye faydası var. Uykusuzluğu mesela düzeldi. Yürüyüşüm düzeldi. Tansiyonum düştü. Efendime söyleyeyim şekerim düştü. 3 aylık mesela şekerim 5.8. 5.8. 11.4'ten 5.8'e düştü. Allah'a çok şükür yani.
Kolesterolünüz düştü mü?
Düştü, o da düştü. O da düştü. 200'lere düştü yani, o da düştü.
Kaçlardaydı?
400 küsürdü ya.
Peki tansiyonunuz kaçtan kaça düştü?
Tansiyonum da mesela 18'lere çıkıyordu. Kulaklarım şey oluyor, rahatsız oluyordu. Şimdi o da düştü. 12, 8, 13, 13'e 7 bu şekilde yani.
Neden bitkilerle tedavi olmayı tercih ettiniz?
Vallahi şimdi hastanelere gidin bir şey bulamıyorsun. Bir çare bulamıyorsun mesela. İlaç veriyorlar, şunu şunu ilaç yaptılar. Böyle ilaçlar da ambal insanı bozuyor yani. He. Bu bitkileri zaten biz doğal olarak zamanı geldiği zaman, mevsimi geldiği zaman kullanıyorduk zaten. Baharda mesela bütün bu bitkileri kullanırdık. Şimdi o imkan olmadığı için vücut tabii ki bir besin gıda maddesi istiyor yani. Ha.
Doktor Ömer Coşkun nereden duydunuz?
Vallahi Doktor Ömer Coşkun Adanalı, ben Antepliyim. Benim hemşerim. Her zaman için kendini destekliyorum. Destekçisiyim de yani. Belki de benim kadar reklam yapan yok kendine. Ha. Allah kendinden razı olsun her zaman için. Önü açık olsun. Ha. Yani devletin sahip çıkması lazım buna. Hükümetin sahip çıkması lazım böyle bir insana. Ha. Herkese şifa da diyor. Herkese, herkese.
Devletin tıbbi ilaçlar gibi bitkileri ödemesini ister miydiniz?
Tabii isterim ya. İsterim ya. Ya devletin borcu biter. Borcu dışarıya bağımlılığımız biter. Keşke buna bir el atsalar, bu adama bir yardımcı olsalar, burada mesela bir el atsalar, bir önünü açsalar, ha, dışa olan bağımlılığımız biter, borcumuz biter. Ha, devletin borcu biter. Ha. Keşke böyle bir şey olsa.
Buradan başbakana, siyasilere söyleyecekleriniz var mı?
Vallahi Sayın Başbakanıma söyleyeyim, Cumhurbaşkanıma söyleyeyim, Sağlık Bakanıma söyleyeyim. Bu Lokman Hekim, bu Ömer Coşkun'a sahip çıksınlar. Çünkü burada yani gayrimeşru bir şey olmuyor ki.
Bitkiler, Cenab-ı Allah'ın vermiş olduğu bitkileri gıda olarak insanlık namına hem çalışıyor hem faydalı oluyor. Dünyanın dört bir etrafına, Türkiye'yi bırak, dünyanın dört bir etrafına yardımcı oluyor. Böyle bir adama sen kalkır da işte bugün ceza, sabah bilmem ne, öbür gün bilmem ne, öbür gün bilmem ne, adam bezdirmeyeceksin, elinden tutacaksın, kalkındıracaksın. Devlet de kalkınır, vatandaş da şifa bulur, rahatına kavuşur, biter o gider.
Peki Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Vallahi hemşerimin gözlerinden öperim. Allah kendine her zaman için razı olsun. Tuttuğu altın olsun. Ve Cenab-ı Allah kendinin yolunu açık etsin. Çoluğuna çocuğuna bağışlasın. Çünkü bir sürü insan çalıştırıyor. Bir sürü insan buradan ekmek yiyor yani. Bunu daima önünü açmak lazım yani.
Dünyanın en önemli sağlık problemlerinden biri şeker hastalığı. Tek başına çoğu zaman değil. Çoğu zaman yanında tansiyon yüksekliği, kolesterol yüksekliği ve damar tıkanıklığı gibi sağlık sorunları var. Peki buna biz sırtımızı dönüp ya bir şey yapamıyoruz, elimizden bir şey gelmiyor mu diyecektik. Zaten insanlar doktora gidiyorlar. Şekeri yüksekse, tansiyonu yüksekse, kolesterolü yüksekse ilaç alıyor. Peki ilaç dışında hiç ilaç olmayan ne gibi besinler, gıdalar verilebilir? İşte bu noktada şeker, tansiyon, kolesterol ve damar tıkanıklığı için bitkiler kullanılabilir. Bu bitkiler en güzel destektirler. Bilinen hiçbir yan etkisi yoktur. Bu dakikalar kıymetli. Niye? Biz bugüne kadar tek tek 99 liraya verdiğimiz ürünleri hepsini bir arada, toplamı bir arada 99 lira diyeceğiz. Yani 5 ürün bir arada sadece 99 lira. Bunu illa hastaların, hasta olanların kullanması şart değil. Bakın ailenizde şeker öyküsü varsa, damar tıkanıklığı öyküsü varsa, kalpten ölen varsa veya kandaki yağları dengelemek, düzenlemek istiyorum, rahatlamak istiyorum, daha kaliteli yaşamak istiyorum.
İyi yaşam için anahtar istiyorum diyorsanız size ben bu 5 ürünü tavsiye ediyorum. Hemen arayın. Bir telefon kadar yakın 0212 470 20 20. Bu 5 ürün arkadaşlarımız tarafından hemen kargoya verilecek ve ayağınıza gelecek. Üstelik kargo dahil, üstelik Panax hediyeli. Bakın Türkiye'de en çok satan bitkisel ürün nedir diye soracak olursanız tek kelimeyle Panax diyebilirim. Ama hangi Panax? Orijinal Panax. Bakın bizim imzamızı taşıyor. Orijinal Panax'ın üstünde başka bir yazı yok. Bazı uyanıklar üstüne altına değişik yazılar koyarak maalesef Panax'ı millete yutturmaya çalışıyor. Halbuki Panax'ın orijinali bizde ve ben Türkiye'de milyonlarca insana şiddetle bu bitkileri tavsiye ediyorum. Diğer türlü hastalıklar acımasız, hayat kısa, önemli olan kaliteli yaşamak, önemli olan sağlıklı olmak diyoruz. Şimdi sizi bu bitkileri kullanan insanlarla baş başa bırakıyoruz.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk. Ben Behraye canım.
Nereden geliyorsunuz?
Sultan Çiftliği'nde.
Merkezimize ilk defa mı geliyorsunuz?
İlk defa geldim.
Neydi rahatsızlığınız?
Rahatsızlıklarım çok. <laughs> Kemik erimem var.